Günaydın arkadaşlar. Bugün 26 Haziran 2022 sabah 9.30 Pazar günü. Bugün arılarımıza rutin beslemelerini yapacağız. Besleme şurubunu hazırlıyoruz. Nedim Usta 12 tane beşlik birebir şerbet hazırladı bizlere, arılarımıza. Şimdi koloninin gücüne göre tam yarım, çeyrek, %75 şerbetlikte olacak şekilde besleme yapacağız. Bunun için de besleme şurubu hazırlıyoruz. Beşlik bir şeker bir sudan oluşan şurubumuza 5 litreye 5 kaşık liyofilize polen ve nektar tozu dediğimiz tozdan ekliyoruz. Bu arıların daha fazla bize yavru atmasını elverişli hale getiriyor şurubumuzu diyelim. Veya yavru atmasını sağlıyor diyelim. Bu toz liyofilize yöntemiyle elde edilmiş polen ve nektar tozu. 5 litreye 5 kaşık, yani 5 gram. 1 çay kaşığı ölçümüz 1 gram geliyor. Birebir şerbeti yaptıktan sonra Nedim Usta bakın koydu. Şimdi bir çalkalama yapacak daha sonra. Tekrardan aynı şekilde 5'lik bidona birebir şerbete 5 kaşık bizim bu meşhur tozumuzdan koyuyoruz. Bu tozumuzun size besleme yaparken çekeceğimiz videolarla neler yaptığını göreceksiniz. Kısa hikayemizi orada anlatacağız. Şimdilik videomuza şurup hazırlaması bitene kadar ara veriyoruz arkadaşlar. Evet, ben yavaş yavaş şuruplarımızı kolonilerimize dağıtılmak üzere hazırladık. Ben de iki tane getirdim, taşıdım. Şimdi şu kovan hikayesine bakalım. Buraya geldiğimizde 6 çıtaymış arkadaşlar. 20, tam bir ay oldu. Sonra 8 çıtaya yükselmiş, 9 çıtaya yükselmiş. Sonra bir tane kapalıyla 10 çıtaya vurmuş o aynı hafta. Son hafta diyeyim. İtalyan damızlık olarak zaten ayırmışız. Sonra biz bundan bölme aldık. Sonra tekrardan bir çıta ekledik. 2 çıta ekledik. Özür dilerim. 3 çıta aldık. Nasıl aldık bunu? Bir önceki videomda, hatta iki önceki videomda paylaştım size. Kovanın sigortalanması, aynı zamanda bölme yaparak yedeklenmesi. Bu hayvanın başına, bunun annesine bir şey gelirse hazırda 3 çıtalık bölmelerimiz var. Şu an için 3 çıta. Bu tabi sezon sonuna kadar 8-10 çıta olur. Hem kovanımızı çoğaltmış oluyoruz hem de bu kovanın geleceğini garanti altına almış oluyoruz.
9 çıtayken 3 çıtasını aldık. Bir ballı, bir kapalı yavrulu, bir de açık yavrulu. Buna ilaveten bir veya nüfusa göre 2 boş arı silkeledik. Ve hemen ardından 2 tane petek koyduk kabarmış. Tekrar 8 çıta tuttuk. Şimdi bu geçen hafta yaptığımız bir işlemdi. Bu hafta açacağız. Nedim Usta bir gelsin. Bu hafta açacağız. Bakacağız. Durumu ne? Beslemesini yapacağız. Çünkü bizim buralarda bal olmuyor arkadaşlar. Şu an için yok. Bal bizim yaylalarda. Bakın burası bir yayla. Meşe ormanları var. Bitki örtüsünden bahsedeyim birazcık. Sırayla gelerek iğde ile başlıyor burası arkadaşlar. Kiraz, iğde. Tabii biz kiraza yetişemiyoruz burada. Çeşitli bahar otlarıyla birlikte. Akasya, kuşburnu, böğürtlen devam ediyor. Şu an böğürtlenler açmak üzere. Ve aynı zamanda yer kekiği dediğimiz kekik ve meşe. Bunlar eğer bal verirse beslemeyi ona göre kesiyoruz. Ama hedefimiz bizim bal olmadığı için öncelikle kovanlarımızı burada güçlendiriyoruz, bölüyoruz. Sigorta altına alıyoruz, çoğaltıyoruz. Bu hayvanın bir tane de şurada bölmelerde, şu görüyorsunuz. Bölmelerde bir tane sigortası var. Bu iki de olabiliyor bazen. Çünkü bu 9 çıtaya ulaştığı dakika tekrardan iyice şişti mi biz bunu yine aynı şekilde bir ballı, bir kapalı yavrulu, bir açık yavrulu ve bir de veyahut da iki nüfusuna göre çıta arı silkeleyerek tarlacının geri dönmesini hesap ederek, ki ben çok da inanmıyorum. Dönse de bir şey fark etmiyor çok. Aynı arıyla bir tane bölmesini koyuyoruz. Bu da bize bu kovanın yarın öbür gün başına bir şey gelirse veyahut da bu kovanı bala götürdüğümüz zaman biliyorsunuz ki baldan çıkan hayvan zayıflıyor. Bazen anne kesmeleri, kovan terkleri veyahut da çökümler yaşanır. Onun için şu an balsız olan bir bölümdeyiz. Yayladayız. Bal yok. Yani burası fazla bal üretmiyor. Kendine kadar üretiyor. Ve o şekilde garanti altına alıyoruz. Hem de çoğaltmış oluyoruz sayımızı. Şimdi Nedim Usta eklediğimiz birebir şerbete şuruba eklediğimiz liyofilize tozu iyice çalkalayarak karıştırıyor. Bu kadar basit arkadaşlar. Soğuk bir şekilde hazırlanmış bir şurup. Şimdi çalkalama işleminden sonra 5 kaşık attığımız liyofilize şurubu iyice şöyle göstereyim. Bunun renginin sarı olması arkadaşlar sarı bir şerbet. O yüzden yani hazır bir şerbet. Yani bu arada Nedim Usta size işte bize soruyorlar. Abi benim kovanlarım çok hırçın. Nasıl düzeltebilirim diye. Nedim Usta'nın buluşudur bu. Biz ona sakinleştirici diyoruz. Sakinleştiricisini hazırlıyor. Bunun için kullanımını da size tarif edeceğiz. Boş bir şişeyi, bir pet şişeyi kapağını ortadan şöyle böldük. Böldük diyorum, deldik. Bir şerbetleme sistemi yarattı Nedim Usta ve birçok hırçın arıyı bir ay, 1,5 ay gibi sürede sakinleştirebiliyor. Şimdi başlayalım. Şu ilk baştan ben şöyle geçeyim. Nedim Usta işlemlerine başlasın. Şu an besleme yapacağımız için herhangi bir duman kullanmıyoruz arkadaşlar. Açıyoruz. Bakın. Arımızın durumu bu. Bu ne sayede? Bakın şimdi bu sakinleştirme sert olan arıya yaptığı işlem şu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yukarıdan şerbeti üzerlerine sırtıyor. Ve görüyorsunuz üzerleri şerbetlenen arılar ayağa kalkacağına, yani havalanacağına sert bir arıysa gayet birbirini temizleme işlemine başlıyor. Ve Nedim Usta liyofilize yöntemiyle yaptığımız şerbeti veriyor. Bu rutin beslememiz bizim. Haftada 2 sefer oluyor. Gerekirse çok kurak geçen dönemlerde 3 de yapabiliyoruz. Ve bu arı arkadaşlar ilk geldiğinde biz bundan 6 çıta gelmişiz. Sonra bir ayda 8-9'a gelmiş bir bölme almışız bir ayda ve şu anda bölünecek duruma tekrar gelmiş. Yanındakine bakalım. Aynı şekilde. Yine yukarıdan Nedim Usta bunlara sakinleşmesi için, ayağa kalkmaması için arının şerbetini verdi. Ve hemen de normal beslememizi yapıyoruz. İşte bu sayede biz arkadaşlar birçok kovana sahip olduk. Biz buraya geldiğimizde bu da 6 çıtaymış. Bakın. Bir bölmeymiş aslında. 8'e 9'a gelmiş. Tekrar bölmüşüz. Sigortasını yapmış 8'e. Bu da aynı 7 gelmiş. 9 olmuş. 7 tekrar 8'e çıkmış. Bölme salındıktan sonra. Evet. Bakın bu da bir hafta sonra bayramdan önce muhakkak bir kez daha 3 tane çıtalı bölme alınacak. Bir bölmesi ve 7'yi olacak. Yağmur geliyor bu arada. Hafif çiliyor. Gördünüz arı ne kadar sakin. Nedim Usta onları kandırıyor yukarıdan. Şerbetliyor. Ve arı yağmur yağmur damlıyor hafif hafif. Ve arı tekrar yerine oturuyor. Bu da aynı şekilde arkadaşlar. 8, 9, 7 olarak düzen kurmuş.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Nedim Usta işlemini yaptı. Şerbetini verecek ve kapatacak. Şimdi buraya gelirken arkadaşlar biz 300 kadar kovanımız vardı. Bahardan çıkan. Bunun 250'sini sahiplendirdik. Yeni sahiplerine verdik. Yeni sahipleri kata giden oldu. Bölme yapan oldu. Hatta şöyle diyeyim ben size, 300'ün değil, yani 40 tane kaldı elimizde. O kadarını sahiplendirdik insanlarımıza, arıcılarımıza. Yeni sahiplerine yola devam ediyorlar. Hepsi yerli ırk arkadaşlar. Herhangi şöyle böyle şundan bundan değil. Bakın bunları da 19'unda böldük. Anne çıkması bekleniyor. Birkaç gün içinde annesi çıkar. Bayramdan önce de muhakkak. İşte bunlar hep yedekleri arkadaşlar bunların. Şunları da görüyorsunuz. Bunlarda 6 çıta 7 çıta olanlar da var. İlk böldüklerimiz. Buraya gelir gelmez. Bazısı 3-4 çıtada. Çünkü bizim vaktimiz daha uzun. Buradan hepsini dolu dolu 9-10 çıta kışa götürürüz. Geldiğimizde 40 tane kovanımız vardı. 40 tane 6-7 çıtalı. Bunları liyofilize toz ile takviyelenmiş şerbetle beslemesini yaptık. Biraz da doğadan hafif hafif gelme yapıyordu, geliyordu balımız. Ama çok değil. Çünkü burada 2-3 gün yağmur yağıyor, 2-3 gün güneş açıyor. Tam bir bal verimi yok. Selçuk Usta da beslemelerini yapıyor bölmelere. Ondan sonra 40 tane kovanımızla şu anda 230 kovandayız. Saydık geçen gün. Tam 230 kovanımız var arkadaşlar. O kadar çoğaltmışız ve bunlardan daha 1-2 bölme alacağız. Buradan yine 300'de kalkacağız. 300'ün de kışa hazırlayacağız. Allah nasip ederse 300'de gireceğiz. Ve tekrar 40-50 kovan bırakarak yeni sezonda yolumuza devam edeceğiz. Biz arı yetiştiriyoruz. Şimdi bu 40 kovanımızın ve ilk bölmelerimiz yaklaşık olarak 80, hatta ikinci bölmelerimiz 120 gibi olacak. Bu 120'den biz bal hasadımızı yapacağız. Çünkü bizde bal, biz ayçiçeğine gitmiyoruz, kestaneye gitmiyoruz, hayıta gitmiyoruz, karaçalığa gitmiyoruz. Biz çamla, pürenle bal hasadımızı yapıyoruz. Bir de ilkbahardaki bal, neydi aklıma gelmedi. <laughs> Bizim yörenin şeyi. Neydi bizim ya? Şubat'ta Mart'ta açan şey? Bal veren çiçek.
Foça'daki ya. Mavi. Ha, karabaş. Karabaş balını alırız. Aklıma gelmedi arkadaşlar. Yani yıllardan beri yaptığımız için ismi aklımıza gelmedi. İlkbaharda karabaş balını alıyoruz sadece. Sonra çam ve pürenimizi ve yabani çilek dediğimiz davulga derler. Yabani yemiş derler bazı yörelerde. Onun balını alıyoruz. Bu 3-4 kalem balla çalışıyoruz. İşte ayçiçek, pamuk, hayıt, geven, kekik gibi balları tercih etmiyoruz. Onları biz kendi aramızda kullanıyoruz. Kendilerine bırakıyoruz. Biz de bir de takviye yapıyoruz. Bizim bal sezonumuz dediğim gibi Ağustos, Eylül, Ekim. Bir de Nisan. Bu dönemde bal sağımı yapıyoruz. O dönemde çünkü biz besleme yapmıyoruz. Burada sadece arımızı yetiştiriyoruz. Hazırlıyoruz. Yeni sahiplerine sahiplendiriyoruz. Polen. Evet, polen hasadımız var. Çünkü biz gittiğimiz hiçbir yerde orman dışında bir yer tercih etmediğimizden dolayı bizim polenlerimiz birinci sınıf polen. Bilen arkadaşlar biliyor, alanlar, yiyenler biliyor. Arıcı arkadaşlar yiyeceği poleni bizden temin ediyor arkadaşlar. Bu kadar söyleyeyim. Çünkü hiçbir şekilde zehre maruz kalmayan bir ürün bunlar. Balları çünkü orman. Ormanda tarım arazisi yok. Tarım arazisi yoksa zehir yoktur arkadaşlar. Hiçbir kalıntı yok. Zaten kovanlarımızda mücadeleyi, varroa mücadelelerini zaten doğal yapıyoruz. Sadece biz dediğim gibi arı yetiştiriyoruz. Polen, propolis ve bal hasadıyla. Allah bereket versin. Herkese tavsiye edeceğim bir iş. Bu liyofilize toz sayesinde görüyorsunuz arkadaşlar, 40 kovandan bir senede 300 dolu dolu kovanla gidiyoruz. Beslememizi tabii ki yapacağız. Pahalı mı ürün mü? Hayır. Şekere bakınca bedava. Hatta bedavadan da bedava. Tabii fiyatları onun da yükseliyor. Ama hiçbir zaman şimdi şeker kadar yükselmedi. Faydası ne? Valla ben İzmir kovanını bilen biliyor, 2021 yılında 9 tane bölüm aldık. Kendisiyle birlikte 10 bölüm oldu ve kışa dolu dolu 10 çıtalı, 9 çıtalı arılarla girdik. Onu örnek video olarak çekmiştik geçen sene. Bu sene fazla video çekemiyorum. Çünkü yanlış anlaşılıyor. Çok sık video çekince sıkıcı da olmak istemiyoruz. Millet bal şu anda bal sağımı, bal depolamayı, bal hasadını artık hazırlanıyor. Çok videolarla karşılaşacaksınız. Ama tabii kestane ve diğer ballara biz gitmediğimiz için bu tür videoyu paylaşamıyorum. Ben size ancak sonbahar videosunda bal sağımlarını paylaşabiliriz. Herkese bereketli ve huzurlu, sağlıklı yıllar dilerim. Sezonlar dilerim. Bundan sonra çok önemli bir videom olacak.
Rekor derecede bal nasıl hasat edilir? Nedim Usta işine devam ediyor. Ben video çekiyorum. Selçuk Usta keza o da beslemelerini yapıyor. Bu sırayı bitirmek üzere Nedim Usta. Yine rastgele bir kovanı açtık sıradan. İşte arkadaşlar, hayvanın durumu bu şişmiş. Bu kesinlikle bayramdan önce olabilir, sonra da olabilir. Bir bölüm daha alınacak. Yani bu bir alındı ilkbaharda, iki alındı burada, üçüncüyü alınacak. Daha yolumuz çok uzun. 4, 5, 6 diye gideriz. Buradan ortalama biz 300 ile 500 arasında bir kovanla dolu dolu kalkarız. Herkese hoşça kalın. Dediğim gibi bundan sonraki videom Türkiye'de ses getirecek video. En fazla bal nasıl alınır bir koloniden? Hangi yöntem kullanılır? Onu paylaşacağım. Bundan önce 6-9'u tarif etmiştik geçen yıllarda. Yapan arkadaşlar çok daha başarılı oldu. Çok da başarılı oldu daha demeyeyim. Çok da başarılı oldu. Rekor derecede bal aldılar. Bir de buna ilaveten benim bulmadığım, dünyada bir başka arıcıların bulduğu farklı yöntemler ve farklı isimlerde bir yöntem var. Ben buna da öksüz kalma, öksüz bırakma yöntemi diyorum. Onu tarif edeceğim. Bu kovan başında mı olur yoksa büroda mı olur, atölyede mi olur? Bakarız arkadaşlar. O tabii ki niye şimdi paylaşıyorum? Tam bal sezonu. Sağıma girecek insanlar 10-15 gün sonra. Büyük bir ihtimalle bayramdan sonra herkes sağıma girecek. Burada insanlara faydamız olsun. Tam zamanında paylaşacağız. Büyük bir ihtimalle onu yarın çeker yayınlarım. Bir iki gün içinde yayınlarım ki herkes hazırlığını bala doğru yapmış oluyor. O hazırlığını geliştirerek hem de kovanını öldürmeden 15 ila 45 kilo arasında bir kovandan bal nasıl elde edilir adlı bir video yapalım. Tarifimizi yapalım. Ben denedim. Oluyor. Süper oluyor. Hatasız oluyor. Zahmetsiz oluyor. Hiç kafanız takılmadan, ne oldu ne bittiye bakmadan hem arınızı yaşatabiliyorsunuz. Hiç zarar vermeden hem de rekor derecede bal alabiliyorsunuz. Görüşmek üzere. Allah yanınızda olsun, yardımcınız olsun. Allah sağlık, sıhhat ve neşenizi bozmasın. Maddi zenginlikten önce gönül zenginliğinizi artırsın dedim. Sevgilerimle, saygılarımla bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.